Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik talim dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Kureyş suresini beraberce işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar özellikle namaz kılarken hızlı ve sessiz içimizden okuyoruz. Harf hatası, hareke hatası ve uzatma hatası yapabiliyoruz. Bu da manayı değiştiriyor. Dolayısıyla namazımız bozulabiliyor. Özellikle bu dersimizde o hataları tespit edip ortadan kaldırma gayreti içerisinde olacağız inşallah. Evet, Kureyş suresiyle devam ediyoruz. Li'ilafi Kureyş. Arkadaşlar burada özellikle dikkat edilmesi gereken bir husus var. Hızlı okurken içimizden yavaş Lilafi Kureyş, Lilafi Kureyş diye direkt geçiyoruz. Buradaki uzatmayı yapmıyoruz. Lilafi Kureyş, ilafihim rihlete şitâ ve sayf diye geçiyoruz. Aman aman dikkat edelim, burayı uzatıyoruz. Li'ilafi Kureyş, li'ilafi Kureyş, i şeklinde mutlaka uzatıyoruz. Li'ilafi Kureyş şeklinde. Diğer hata da arkadaşlar Lilafi Kureyş deniliyor. Lilafi Kureyş, bu da yanlıştır. Hızlı okunurken özellikle Kureyş diye geçiliyor. Bu da yanlıştır. Burada Kureyş kesinlikle demiyoruz. Li'ilafi Kureyş, li'ilafi Kureyş şeklinde okuyoruz. Diğer ayet-i kerimede ilafihim. Buradaki ilafihim de uzatılmıyor. Hızlı okunurken özellikle ilafihim rihleteşşitâi ve sayf diye geçiliyor. İlafihim rihleteşşitâi ve sayf olmaz. Bunu uzatmamız lazım. İlafihim, ilafihim, ilafihim rihleteşşitâi ve sayf derken buradaki de H harfidir. Dikkat edeceğiz. Rihleteşşitâi ve sayf diye geçmeyeceğiz. Rihleteşşitâi ve sayf diye okuyacağız. Rihleteşşitâi ve sayf. Buradaki de sat harfidir, kalın ve sayf şeklinde okuyacağız. İlâfihim rihleteşşitâi ve sayf, İlâfihim rihleteşşitâi ve sayf şeklinde okuyacağız. Diğer ayet-i kerimede fel ya'budu rabbe hâzel beyt. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken fel ya'budu derken buradaki ayın ortadan kaldırılıyor. Özellikle hızlı okunurken buna dikkat edelim. Bunu ortadan kaldırmayacağız. Bunu mutlaka okumamız lazım. Fel ya'budu rabbe hazel beyt, fel ya'budu rabbe hazel beyt. Hızlı okunurken ayın yutuluyor. Böyle olmaz. O yüzden ayını mutlaka okuyacağız inşallah. Fel ya'budu rabbe hazel beyt, fel ya'budu rabbe hazel beyt şeklinde okuyoruz. Fel ya'budu rabbe hazel. H'yi uzattıktan sonra buradaki z peltek z harfidir. Hazel beyt, hazel beyt diye okuyamayız. Yani keskin z değil, peltek z harfidir. Ona da dikkat edeceğiz inşallah. Fel ya'budu rabbe hazel beyt, fel ya'budu rabbe hazel beyt şeklinde okuyacağız.
Diğer ayet-i kerimede ellezî, ellezî, oradaki z peltek z'dir. Ellezî diyerek geçmiyoruz kesinlikle. Hızlı okurken özellikle ellezî etamehum şeklinde okunuyor. Bu yanlıştır. Dikkat ediyoruz. Ellezî peltek okuyoruz. Bir de bir hata şöyle oluyor arkadaşlar. Hızlı okunurken özellikle ellezîne et'amehum, ellezîne et'amehum. Buraya olmayan bir ne ekleniliyor. Böyle bir şey yok. Ellezîne et'amehum şeklinde. Bunu da kesinlikle okumuyoruz. Ellezî et'amehum. Buradaki da'dır. Ellezî et'amehum diye okunuyor mesela hızlı okunurken. Ellezî et'amehum şeklinde. Bu da yanlıştır. Da harfidir. Ellezî et'amehum. Buradaki de amehum, o da emehum diye geçiliyor. Oradaki ayını mutlaka çıkartmamız lazım. Ellezî et'amehum, ellezî et'amehum min cu'in. Buradaki de min cu'iv diye şeklinde, i şeklinde okunuyor. Oradaki ayını mutlaka okumamız lazım. Ellezî et'amehum min cu'in. Min cu'iv diye de okunuyor. Bu u uzatılmıyor. O u'ya da dikkat edeceğiz inşallah. Ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Buradaki havfa dikkat edeceğiz. Noktalı ha'dır arkadaşlar. Havf şeklinde okuyamayız. Hırlatarak havf şeklinde okuyacağız. Ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf şeklinde okuyacağız. Bir tekrar edelim arkadaşlar. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رَحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رَحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Ve âhiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.